Yatın. Tebrik ederim.
İşte bu. <laughs>
Tek sorun şu ki onu yok etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ve yatını korumak senin elinde çünkü onu bekleyen 100 adet top ve devasa patlamalar var. Ve çok daha fazlası.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Şu andan itibaren yatına savunma ağı kurmak için tam 24 saatim var. Zamanın başladı. Kolay gelsin.
Peki, tamam.
Bakalım bu yat batacak mı? Şan kredi kartımla hiç vakit kaybetmeden gidip bir sürü malzeme satın aldı. Ve ilk aşama için savunma ağını kurmaya başladı. 100 top atışına karşı. Ne planlıyorsun şimdi?
Planım top ateşini engellemek için açılı dev bir duvar inşa etmek.
Önceki gece başlayıp şu ana kadar yani 24 saat boyunca hiç durmadan çalıştıktan sonra Şan hazırlığı bırakmak zorunda kalacak. Çünkü zamanı doldu, gidip biraz top atışı yapalım.
Hadi o zaman.
Savunması yeni yatını 100 top atışından koruyabilecek mi? Yoksa bu videoyu başka biriyle yeniden mi çekmemiz gerekecek? 4 aşamadan ilkine başlıyoruz.
Çok gerildim.
Tamam Şan, topları yeni yatına doğru ateşlemek üzereyiz.
Korkunç bir şey.
Nişan al ve ateş!
Oo, bakın içinden geçiyor.
Evet, o konteynerleri paramparça ediyor. Oh!
Toplar Şan'ın savunmasını tereyağı gibi eritiyordu.
Bittim ben. Bittim. Oh! Sanki ruhumdan bir parça uçtu gitti.
<laughs> Yatından da uçtuğu gibi.
Wow, wow.
Oh! Toplar Şan'ın yatına epey zarar vermişti bile ama daha yeni başlıyoruz.
Bu toplar beni mahvediyor. Yatım gidici. Eminim duvar işe yaramadı.
Şan'ın savunmasını darmadağın ederek top üstüne top atmaya devam ettik.
Bu toplar tahmin ettiğimden çok daha fena çıktı.
İşkenceden farksız 3 saatten sonra... Oh! Oh!
Oh!
Oh!
Oh!
Oh!
Evet, hadi hadi hadi.
Gidip şu şeyi görelim.
Her nasılsa.
Lütfen yatımın sağlam olduğunu söyle.
Şan'ın yatı gerçekten de sağlamdı. Şurada küçük bir delik var, biri korkuluğa denk gelmiş.
Ne?
Toplardan biri tam buraya isabet etmiş. Ama bu kalan hasarın yanında hiçbir şey.
Yapma.
Çünkü yatın banyosu tamamen mahvolmuştu.
Şuradaki aynaya bakın.
Yatına isabet eden 3 topla ilk aşamayı sağ salim atlatmış sayılırsın.
Olsun ama 100 toptan 3'ü. Fena değil.
Hayır, ikinci aşamayı çok daha ciddiye alman gerekiyor.
Peki.
Ve eğer şaka yaptığımı düşünüyorsan dur göstereyim. Mayını getirin! 24 saat içinde bu 15 deniz mayını yatının etrafında patlayacak.
Aa, yapma.
Bu arada bütün bu mayınları videodan önce test ettik ve o kadar güçlüler ki.
Bu şeyin etrafında 15 kocaman şey. Bunu nasıl koruyabilirim? Önce biraz uyuyayım. Etrafı mayınlarla çevrili şekilde. Birkaç saate kendime gelirim.
Şan ertesi sabah kalkar kalkmaz işe koyuldu. Ama hava fırtınalıydı. O yüzden de vincini kullanamadı.
Çok kötü oldu. Bugün her şeyi elle yapıyoruz.
Yatı nasıl dolduracaksın?
Yatakla tabii.
Doğru duydunuz. Sean'ın planı yatı yatakla doldurmak. İşçileri de şehirdeki bütün yatakları aldı.
Bütün o yataklar. Hepsini ileri geri taşıyoruz. İşte böyle. Etrafını donatın. Her santimini.
Artık bunun yata benzer bir hali kalmadı. Ben sadece bir sürü yatak görüyorum.
Evet.
2 saat içinde mayınları patlatacağız. Ve ondan daha fazlasını bekledim açıkçası.
Bunlar çok ağır.
Şu vinç olsa bu o kadar kolay olurdu ki.
Tabii bir de bunları suyun içinde taşıyor olmasak.
Doğru.
Vakit daralıyor ve bu hiç de iyi görünmüyor.
Bence o yatın işi bitti.
3, 2, 1. Zaman doldu.
Ve benden bu kadar.
Pekala, birkaç yatakla su depoları var. Carl, kulaklarını kapatır mısın? Bu hayatımda gördüğüm en çirkin şey olabilir.
Anlıyorum ki bunun işe yaramayacağını düşünüyorsun.
Evet.
Öyle mi?
Öyle. Bakalım yat batacak mı? Son sözün var mı?
Şapkayı versene.
Eğer yatın kurtulursa bu şapka senindir.
Peki.
3, 2, 1, patlatın! Yok artık!
Bundan zarar görmemesi mümkün değil.
<laughs> Bitti bile.
Hadi!
Gidip şuna bakalım. Canım yatım.
Sorun yok gibi.
Evet.
Hala sapasağlam.
Başardım!
<laughs> Evet.
Sadece yataklar yanmış o kadar.
Aynen öyle.
Ne diyebilirim bilemiyorum. Yataklar meğer mayınlara karşı çok ama çok etkili bir savunma sistemiymiş. Bu önümüzdeki üçüncü aşama oluyor. Bu saldırı 3 farklı seviyeden oluşacak. Yatına doğru tam tamına 1 milyon havai fişek atacağız. Ardından yatağa biraz daha yukarıdan alevli oklar yağdıracağız. Son darbeyi de en tepeden mancınıkla atacağımız alevli toplar vuracak. Ve Sean strateji belirleme konusunda epey yol kat etmişti. Ekibine yapılacakları söyledi.
Hadi şu konteynerleri üçüncü aşama için yerlerine taşıyalım.
Sonra onlar çalışırken çok ihtiyaç duyduğu için biraz dinlendi.
Sırada mancınık, havai fişekler ve alevli oklar var.
Planı nedir?
Planım daha fazla konteyner toplamak üzerine. Onlarla dev bir duvar dikeceğim. Umarım hem havai fişekleri hem de alevli topları durduracak kadar yüksek olur. Yata isabet etmesinler.
Hiç düşünmemişsin. Hiçbir şeyin üzerine düşünmüyorsun.
Bugün benim günüm, hissediyorum. Şu anda kendime güvenim tam.
Tamam.
İkinci aşamayla kıyaslayınca bu ayrı bir şey. <laughs> Çok daha hızlısın Sean.
Tabii.
İlk duvarın gerçekten acınasıydı. 3 top yatı vurmuştu. Buysa bence aslında iş görür gibi. Göl suyunu kullanmaya karar verdi. Hortum kullanarak yatakları ıslatmaya çalışıyor. Tamam, savunma hattını incelemeye gidiyoruz. Yükseklik korkum olduğunu hiç söylemiş miydim? Bu 12 metre yüksekliğinde çok sağlam bir duvar. Mancınıkları kullanırken toplar üzerinde bulunduğun konteynerlerin üzerinden uçacaklar ve yatını vuracaklar. Değil mi?
Hayır, ıskalayacaksın.
Hey Chandler, kocaman, alevli top atan bir mancınık olur musun?
Olayım.
Hazır, nişan al, ateş et.
Hadi. Burada.
Nokta atışı.
Evet, işte bu.
Budur.
Evet, o yat batacak.
Öyle bir şey olmayacak.
Kendine nasıl bu kadar güveniyorsun? Hazırlık için daha 30 saniyen var ama bir şey yapmıyorsun.
Hazırız. Her şey tamam. Duvarı da diktim.
Hı-hı.
İçeridekiler de sırılsıklam.
20 saniye beklememize gerek var mı?
Hayır. Saldır hadi. Hadi.
Hadi o zaman vakit tamam. Üçüncü aşama başlamak üzere. Mancınıklar, alevli oklar ve 1 milyon havai fişek.
Bakalım Şan'ın yatı yanacak mı?
Havai fişekleri hazırlayın. Son sözün var mı?
Bol şans.
Havai fişekleri ateşleyin.
Oh.
Hey.
İnanılmaz bir şey. İnanmıyorum.
Bu nasıl olabiliyor?
Aman tanrım.
Gerçeküstü bir görüntü bu.
Bu havai fişekler güzel güzel patlarken size Bloons Tower Defense 6'ten bahsedeyim. Bloons Tower Defense ergenliğimden beri oynadığım bir oyun diyebilirim.
İnanılmazlar.
Ciddiyim. 15 yaşındayken İngilizce dersinde sürekli bunu oynardım. Hem de hiç durmadan.
Bakın yattan duman çıkıyor gibi.
Ve serinin 6. bölümüyle yani Bloons Tower Defense 6 ile geri döndüler. Vay canına.
Bu nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Hiç Bloons Tower Defense oynamadıysanız açıklayayım.
Müthiş.
Bu oyunda haritaya maymun kuleleri ve kahramanlarınızı yerleştirip kendinizi balonlara karşı savunuyorsunuz.
Bir şeyler kutlayasım geldi.
Ne? <laughs> İnanılır gibi değil. Yatı vuruyor.
O yatın tepesine isabet ediyor.
Şu havai fişek yata isabet etti. Okları yakın hadi. Şimdi sırada 1000 tane yanan okumuz var.
İnanmıyorum.
Yok böyle bir şey.
Oklar Şahan'ın duvarının üzerinden geçiyor.
Evet, harika.
İşte ben olsam henüz sevinmezdim. Mancınıkları hazırlayın.
Hazır mı?
Evet.
Sponsorumuzdan ötürü şimdi fırlatacağımız şey balonlar. Ama alevli.
Hadi bakalım.
Yani alevli bowling topları.
Ve atıyorum. Nasıl da uçuyor. Doğrudan yata ilerliyor.
Oo!
Top yatın hemen yanındaki
Oho!
Oo!
konteyneri vurdu.
İşte bu bebeğim.
Oyun içinde ne alırsanız alın, beni desteklemek istiyorsanız içerik üretici destekle kodu için MrBeast'i seçin. Bloons Tower Defense 6'i mutlaka indirin. Hemen indirirseniz MrBeast paketi ücretsiz olarak sizin.
Oo, yok artık be.
Oo!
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 Yatı şu an açıkta.
Şan, senin adına endişeleniyorum kardeşim.
Umudu kesmiş değilim. Bence iyiyiz.
Buradaki ağır bir balon.
Bunun balonla hiçbir alakası yok.
Hayır, balon değil.
Balon neye benziyor bilmiyorsun ki.
Savunması paramparça olacak.
Pekala. Hayır.
Bu atışlardan sadece biri bile Şahan'ın
Uçuruyoruz.
Uçuyor.
yatına isabet ederse
Oo!
Uçuyor.
bu video
Uçuyor.
Uçuyor.
böylece bitebilir.
Bu kadar yakına isabet etmesini beklemiyordum.
Çok yakına geldi.
Ve sıra son mancınıkta.
Oo!
Aa, tam isabet gibi. Aa!
Suya geldi. Bugün burada yanan tek şey benim beyler.
Tamam. Tamam, baksana.
Başardı.
<laughs> Şu anda gülüyor olabilirsin ama son aşamaya inan hazır değiliz. Bundan tam 24 saat sonra yatına bir kez daha saldıracağız. Bu sefer makinalı tüfek kullanacağız. Dördüncü aşama hakkında sorun var mı?
Aa,
Ayrıca bu videoda kullandığımız her şeyi bu aşama için yeniden kullanıyoruz. Yani havai fişek, mancınık, alevli oklar ve 100 top.
100 topun daha mı var yani?
Tabii o mayınlar yerine kullanacağımız şey bu ucube olacak. Bu şey sanki nükleer bir füze gibi. Bununla yasaları bile çiğniyor olabiliriz. Koca adayı bile yok eder bu.
Hem bunlar hem de tüfekler öyle mi?
Evet.
11. sınıflar. 11. YKS 2026 için şimdiden hazırlanmaya başlayın. Son yıl
Hem bunlar hem de tüfekler öyle mi?
Evet.
<laughs> Meydan okumanın dördüncü aşamasındayız. Planım şöyle, yatımla yaklaşan saldırılar arasına sayısız malzeme koymak. Kalan konteynerleri mermilerin geçebileceği aralıkları doldurmak için kullanacağız. Bu konteyner olası katliamı engellemesi için orada. Mümkün olduğunca çok toprak kullanıp topların vuracağı duvarın önüne bir bariyer yapacağız. Şu dev mayın arkadan zarar verebilir. O yüzden elimden geldiğince arka tarafı su dolu varillerle kapatacağım. Bu meydan okuma çok zor. Yani evden uzaktayım. Ailemi özlüyorum. Ve su her şeyi zorlaştırıyor. Hem de nasıl? Çünkü yata çıkıp üzerine bir şeyler koymak mümkün olmuyor. Bu da işleri zorlaştırıyor. O mayın beni çok geriyor.
Makinalı tüfekler için birkaç katmanlı metal kalkan hazırladı. Toplar için de kumdan bir tepe ve onun gibi bir şeyler var. Mermilere karşı da hala şurada yüksek bir duvarı var. Islak yataklar da cabası.
Evet.
5, 4, 3, 2, 1. Ne yapıyorsanız bırakın. Zaman doldu.
Bunların hepsi kötü bir rüya olmalı.
Hayır, gerçek hayat bu. Buradaki işim elbette yatını yok etmek. Ama inan bunu kazanmanı istiyorum.
Çocukluğumdan beri hep böyle bir yatım olsun istemişimdir. Önce şu son aşamayı atlatmam gerekiyor. Sonra rahatız.
Düşününce 100 saat önce burada bir yat vardı, o kadar. Şimdi bak neler yapmışsın. Bunu nasıl başardın bilmiyorum. Gergin misin?
Hayır, hayır.
Tamam ama bu o kadar mantıksız ki. Bu son aşama en kötü kabusun olabilir çünkü. Silahları hazırlayın. Bütün bu makinalı tüfeklerin yanı sıra 100 top onu bekliyor. Ayrıca dev bir mayın, önceki 15 mayın kadar güçlü, sayısız havai fişek, ok ve mancınık son aşamada hep bir arada o yata karşı. Ateş!
Oo, yatı vurdular. Evet, gördüm.
Ne?
Boşlukların arasından nişan alıyorlar.
Oh, oh.
Oh.
Ve işler yeterince karışmamış gibi tetikçilerden biri yanlışlıkla havai fişekleri ateşledi. Sonra da olanlar oldu. Şimdi...
Anladık, ne varsa kullanıyorsun.
Hayır bu...
Neler oluyor böyle?
Sana karşı dürüst olacağım Şan. Yatın bunu atlatacağını hiç sanmıyorum. Ama yine de devam etmeniz gerek. Topları hazırlayın. Görelim bakalım bu topları son ateşlediğimizde dersini almış mısın? Ateşleyin!
Vurdular, gördüm.
Vuruldu.
Şimdi gerçekten korkmaya başladım.
Evet. Toplardan biri yatına isabet etse de sandıklar ve toprak yığını darbenin geri kalanını durdurmayı başardı. Şahan'ın savunma hattı alevli toplarıma karşı yatını çok iyi korudu. Hatta toplardan birini adeta havada kaptı.
İçeride.
Şunu kaptım.
Dur, o top konteynerin içine mi düştü yoksa?
İnanmıyorum. <laughs> Yani
Bu hızla gidersek bu bütün gece sürecek. En iyisi hepsini aynı anda ateşleyelim. Sizden topları, havai fişekleri, okları, mancınıkları, her şeyi aynı anda ateşlemenizi istiyorum. 3, 2, 1, her şeyi ateşleyin. Etraftaki şu dumana baksanıza, sanki 3. Dünya Savaşı.
bu daha ne kadar sürecek acaba Jimmy? Lütfen, burada ölüyorum.
Tamam ama Şan, buradan hiçbir şey görünmüyor. Her yer duman. Şan'ın yatı tamamen yok olmaya devam ederken biraz çikolata yiyelim. Topları ateşleyin! Şan yatına saldırmak için kullandığımız yöntem kalmadı sayılır. Ama çektiğim her YouTube videosunda olduğu gibi en iyisini en sona saklıyoruz. Tabii senin için bu en kötüsü oluyor. Videonun başlarındaki 14 deniz mayınını aldık. Bunlardan kocaman tek bir deniz mayını yaptık. Şu anda bir RC teknesinde doğrudan yatı havaya uçurmaya gidiyor. Bu patlama öyle böyle patlama olmayacak. Evet, patlamak üzere.
Hayır, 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 lütfen, hayır.
Patlamak üzere.
Oh.
Vay canına.
<laughs>
Bu
Vay
O da
inanılmazdı.
canına.
neydi be?
Bakalım sağlam mı?
Evet, bir bakalım hadi. Yatım ne durumda bakalım.
Yatın başına şu gelenlere bakar mısınız? Garip şeyler yapmışlığım çok ama daha önce kesinlikle böyle bir şey yaşamamıştım.
Güzel olmasa da olur.
Ve bütün bunlardan sonra yatın hala su üzerinde. Ama bazı serseri kurşunlar birkaç daha top içeri girmiş gibi.
Evet.
Ve baylar getirin. Al bakalım 50.000 dolar. Bu yatı tamir ettirmen için.
Evet. <laughs> Evet.
Videoyu bitirmeden önce ekran başındakiler yatının adını merak ediyordur.
Adı tabii ki
Aa, bu arada evet, videodan sonra gölü tamamıyla temizledik, merak etmeyin. Ve lütfen abone olun ki T-Series'i geçebilelim.